Küçük Prens, seslendiren Orhan Pınar. 1. Bölüm. 6 yaşımdayken bir gün balta girmemiş ormanlardan bahseden Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta muhteşem bir resim gördüm. Resimde vahşi bir hayvanı yutmak üzere olan bir boğa yılanı vardı. Resmin bir kopyasını aşağıya çizdim. Kitapta şunlar yazıyordu. Boğa yılanları avlarını hiç çiğnemeden bütün olarak yutarlar. Daha sonra oldukları yerden hiç kımıldamazlar ve sindirimleri için gerekli olan 6 ay boyunca uyurlar. O günden sonra balta girmemiş ormanlar üzerine uzun uzun düşündüm. Biraz uğraşın ardından renkli bir kalemle ilk resmimi çizmeyi başardım. Bir numaralı resmim şöyleydi. Şaheserimi büyüklere göstererek resminden korkup korkmadıklarını sordum. Onlarsa bana "Şapkadan korkulur mu hiç?" diye karşılık verdiler. Oysa ben şapka resmi yapmamıştım. Kocaman bir fili sindirmekte olan bir boğa yılanı çizmiştim. Bu sefer büyükler anlayabilsin diye boğa yılanının içi görünecek şekilde bir resim daha çizdim. Zaten şu büyüklere her şeyi açıklamak gerekir. Büyükler bu sefer de bana boğa yılanın içiyle veya dışıyla uğraşmayı bir yana bırakıp coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. İşte henüz 6 yaşımdayken ileride belki de çok iyi bir ressam olma fırsatını böylece kaçırmış oldum. 1 ve 2 numaralı resimlerimde uğradığım başarısızlık cesaretimi kırmıştı. Büyükler zaten bir şeyi kendi başlarına hiç anlayamazlar. Onlara daima açıklama yapma mecburiyetinde olmak çocuklar için oldukça can sıkıcı. Bu yüzden kendime bir başka meslek seçmek zorunda kaldım ve pilot oldum. Dünyanın her yerine uçtum. Aslında coğrafya bilmek çok işime yaradı. Bulunduğum yerin Çin mi yoksa Arizona mı olduğunu hemen anlayabiliyorum. Geceleri yolunu şaşırdığında bu tarz bilgiler insana yardımcı oluyor. Hayatım boyunca birçok önemli insanla ilişki kurdum. Büyüklerle uzun süre birlikte yaşadım. Onları çok yakından tanıdım. Fakat yine de onlar hakkındaki kanaatim pek değişmedi. Ara sıra biraz daha zeki gibi görünen bir büyüğe rastladığımda daima yanımda taşıdığım bir numaralı resmimle onu imtihan ediyordum. Gerçekten zeki olup olmadığını anlamak istiyordum. Fakat ne yazık ki o da diğerleriyle aynı cevabı veriyordu. Bu bir şapka.
Ben de onlara ne boğa yılanlarından, ne balta girmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan söz ediyordum. Onların düzeyine inmeye çalışıyordum. Bridge'den, golften, politikadan, kravatlardan bahsediyordum. O zaman bu büyük insanın böylesine aklı başında birini tanıdığı için keyfi yerine geliyordu.